Merhaba arkadaşlar. Bugün ismini bilmediğim oyun oynuyoruz. Bugün ikinci videom, o yüzden heyecanlıyım. Telefonun kalitesi kötü olabilir. Evet, şimdi Stumble Guys oynuyoruz. İsmini söyleyemiyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun yükleniyor şu anda. Bakalım hangi harita çıkacak. Bu buzlu harita çıktı. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün diğer videodaki arkadaşım yok. Bugün evlerine misafir geldiği için videomuzda olamadı. İyi seyirler dilerim. Size tahmin edin kaçıncı olacağım? Ya da birinci mi olacağım? Anam çarptı namussuzlar. Diğer videoda bana dokuz yaşında demişti bizim terbiyesiz. Ama bu videoda tövbe tövbe. Oynayamıyorum arkadaşlar. Nazar mı değdirdiniz? Ne yaptınız? Evet arkadaşlar. Bunlar nasıl kayıyor böyle? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayıyoruz. Kayamıyoruz. Bugün arkadaşlar, sizce videolar daha uzun mu atayım? Ee, sizin abonenize ve yorumlarınıza bağlıdır arkadaşlar. Elendik. Olsun arkadaşlar, yeni tura başlayalım. Tekrardan başka bir tura başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda lobiye geliyoruz. Ve tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Sizce bu sefer kaçıncı olacağım? Diğer elde o haritada oynayamadığım için kaybettim. Bakalım şimdi her, her, har, haritada nasıl oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun yaygın bir oyundu zaten. Çoğu, çoğu kişi bilir yani bu oyunu. Telefon kasmasa biraz daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Telefonun kalitesinin kusuruna bakmayın. Evet, dediğim gibi tekrardan videolar uzun mu olmalı sizce? Video atmaya devam edeyim yoksa atmayayım mı arkadaşlar? Yorumlarınız önemlidir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun kasmasa biraz daha iyi olacak sanki.
Arkadaşlar bu ilk denemem olduğu için biraz kötü oynuyorum. Ondan dolayı kusuruna bakmayın arkadaşlar. Bir elde attıktan sonra oyunumuz bitecek arkadaşlar. Başka ne videolar isterseniz arkadaşlar onları yazın yorumlara. Ben de sizi değerlendirip P U B G, Ne-, Neşkaf falan öyle oyunlarda, heyecan dolu oyunlar da çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara istediğiniz oyunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrardan başlıyoruz. Dediğim gibi son el, istediğiniz oyunları yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte istediğiniz videoları çekeceğim. Çekeceğim. Sizce böyle birkaç kişi daha olan oyunlar mı oynayayım yoksa tek başıma mı oynayayım arkadaşlar? Siz nasıl isterseniz. Hello Neighbor'ın ikinci serisi gelsin mi arkadaşlar? Nasıl isterseniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Aşağı düştük. Evet arkadaşlar, sizce kaçıncı olacağım bu sefer? Bu sefer inşallah geçeceğiz arkadaşlar. Biraz acemiyiz. Ondan dolayı kusura bakmayın. Evet arkadaşlar ve bitirdik arkadaşlar. İkinci turda bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. İstediğiniz bir oyun olursa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Yorumlara istediğiniz bir oyun olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de videoyu çekmeye her zaman hazır olacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bakalım geçebilecek miyim? Telefon kastığı için arkadaşlar biraz oynayamıyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde bu videoyu arkadaşımla çekecektim arkadaşlar. Arkadaşımın misafiri misafir geldiği için evlerine, ondan dolayı o da videoya katılamadı arkadaşlar. Kalitenin kusuruna bakmayın. Tekrardan söylüyorum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, buraya geçersek çoğu yeri bitmiş olacak. Ama geçemiyoruz arkadaşlar. Ve geçtim arkadaşlar diyecektim. Yine geçemedim arkadaşlar. Yine geçemedim. Arkadaşlar niye yetişmiyor? Arkadaşlar ben mi yetiştiremiyorum yoksa yetişmiyor mu? Arkadaşlar bu niye yetişmiyor ya? Arkadaşlar oyunda bir bug oluştu galiba. Niye geçmediğini anlayamadım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve sizlerle birlikte istediğiniz oyunları yorumlara yazın arkadaşlar. Mutlu kalın.